Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle The Long Drive'in 11. bölümüyle devam ediyoruz. En son kamyonu değişmiştik. Kapalı kasa kamyon yapmıştık. Şimdi bununla biraz şöyle sefer atalım. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Bakalım bize ne gibi bir şey bekleyecek. Hiçbir fikrim yok. Yine çıktı. Close diyelim. Evet, bu arada saniye ben faremi hareket ettiremediğim için şu an klavyeyle oynuyorum. Aa, şura belki yolumuz düşer şuraya. Ya taş o. Hayır hayır hayır, hayır, ona çarpma ama. Ya kapı kapalıdır. Diyeceğim de dönemiyorum ki. Taş mı ya? Ya dönemiyorum da. Taş çıkarsa çok üzülürüm de taş herhalde bu. Ya değil bu arada da. Ben bir şunu hemen düzeltip geliyorum. Düzenledim de. Şimdi oldu. Tamam, burada %100 araba ya da otobüs var. İçimde öyle bir his var.
Ya el freni çekmişizdir. Çekmişiz. Ha, fıs fıslar var. Tamam, güzel. Bunu geç. Buraya bakacağım. Bir üste çıkayım da. Diyeceğim. Üste şuradan çıkılıyor. Buraya yine muhtemelen yine boş. Sosis. Atlasak ölür müyüz? Ölmüyormuşuz. Geç. <clears throat> Ha, panel bu olabilir bak. Boya. Ay vurdurduk ya. Sosis var. Burada bir uyuyayım ben. Evet. Burada pek bir şey yok ya. Bu şey var. Buradan bir aşağı inelim. Bu iki de hop şuraya bakalım. Bunu. Ha şey geç bunu. Yatağa geç. Su var. Suyu da. Burada da şey var. Şimdi buraya bakmıştık. Bunun bir aşağısında şeyler vardı. Şeyi ben anlamadım. Şimdi bak. Bunu Ya bu su sıkıyor yani. Bir işe yaramıyor. Oha. Kapağı kapacaktım. Bunun etrafına bir şey yok. Şu ana caddeye çıkalım. <clears throat> Buradan hemen bağlanalım yola. Evet. Kanladık. Yüzümüz kanıyor. Oo.
Hay. Bu hep kanadı bura be. Çok da sert çarpmamak gerekiyormuş. Kanlandı artık bura. Kan davasına dönüştü. <clears throat> Bir şeye bakacağım. Ama biz böyle kendimize bakamıyor muyduk? Ya yüzümüz kan davasına dönmemiş. Evet, yukarıdan süpürge açtılar. Yok, videoya gelmez yani. Ben gazdan çektim. Buna bak. Hayır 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 hayır. Ya buradan ağaç mı çıkar bir geç ya böyle. Ne kadar saçma. Dur dur dur, hayır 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 hayır. Aa, yan yatma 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 yatma.
Ama oyun ayıp ediyorsun. Abi şurada bir şey var. Buradan orada biraz şey yapar, orada bitiririm. Çok da uzatmak istemiyorum ya artık. Geçenki videoyu uzatmayayım dedim. 39 dakika olmuş. Bir de kesmeyle haliyle ha. Kestim de arada. Ya bu evler niye yollara vermiyor, gidiyor ta taşlı yerlere vermeye başladı ya. Ben tabii takla atmazsam. Ha gayret. Neredeydi ki ev? Evde değil hatta ya. Lan ayağımda bir şey geziniyor. Aa, o ne lan? Kesin böcek, kaşındım bak. Oh, yağmur. Perili evde. Biraz fazla gittik. Oy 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 oy. Asla bir yere böyle girmemen gerekiyor. Hatta düşen de olmuş zaten. Bak baya maya. Allah'tan boş varil düşmüş de. Dayım. Gel buraya. Sen nasıl düşebiliyorsun? Ne kadar saçma bir şey. Akıllı dur adam nasıl abone o zaman. 98 aynen bunu hatırlıyorum. Bunu yapmıştık, atmamıştı en son. Abi kapa. Burada ben bir araba görmüştüm sanki. Hem de iki tane ha. O ne güzel araba. Ama arabanın A'sı diye bir şey kalmamış.
Aha tüfek ama sıfır mermi. Aa şeyli biyom. Nasıl? Nasıl? Ya bu araca geçsek mi ki ya? Kamyondan vazgeçsek mi ki diye düşünüyorum var ya. Bu işe nasıl çıkacağım ki? Nasıl çıkacağım biliyorum. Ama tabi olursa. Oldu. Yani sıvıya alınabilir. Ama da biraz bunu öne getirmek gerekiyor. Hı. Neyse başka bir şey yok da. Ya var ya geçsek mi ki diye düşünüyor da değilim. Dur bakayım. Var ya toplamak da çok masraf be. Nasıl bir şey var. Ama ya devam etsek mi ki ya? Biraz bir de el freni çekiyorum sanki teker var. Ama buna hepsi almaz ya. En kötü buna en kötü 3 tane sığdırabilirim. Daha da fazla sığmaz mı? Bizde 6-7 tane şey var yani bildiğin ha. Sıvı da aldık mı? Neredeyse 8 tane bundan var. Varil var.
Neyse. Hiç almayayım. <clears throat> Bunu hiç almayayım. Otobüs gelirse alırız. Otobüs gelirse ancak otobüs alırız da. Yol nerede? Ben şunu bir acil bir yola çıkarayım. Diyeceğim de yol nerede? Ha, şuradaymış. Dediğim gibi. Otobüsü alırız. En kötü otobüsle biraz turladıktan sonra başka araçlara geçiş yaparız. Buradakileri de bırakırız. Çok önemli olanları alırız. İşte sıvı yağ, gazı alırız. Bir de dizeli alırız. Mecburi gerisini bırakırız. Ha, şurada bir tane daha var. Orada bitireyim. Hani o da yol herhalde. Orada. Evet, yol. Öyle yaparız yani. Hayır, çarpma şuna. Oo, oo. Abo. Evet. Öldüm. Allah'ım ne olur geriden başlayayım. Kazadan başlamayayım. Evet. <laughs> Ballıyız. Az bir şey ballıyız. Şimdi ben şura mıydı? Buradan gitmiştik. Yolu takip etmiştik. Bir saniye orada. Lan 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 dur lan dur lan lan dur. Ha, şurada da var. Şuna gidelim.
Tam olarak nereydi ki oraya? Burada bir yerde de var. Hem de ikili orada var ha. Ha, şuraydı herhalde. Burada hani gördüm. Heh, şuraydı. Ha, bu sefer daha yavaş gideceğim de arka plan değil mi? Şey değil. Şak şöyle o sıvı yağı almışızdır. Onu kaydetmiştir. Yukarıda taş mı o değil mi bilmiyorum ama. Gazdan çektim ayağımı burada. Bir daha bug'a girmesini istemiyorum. Hatta şöyle yapayım. Boş. Burada kayıt edeyim de. Ne olur ne olmaz. Gider mi lan oraya kadar? Rahat gider. Bu arada bu aracı hiç ben hareket ettirmek istemem. Ya bunu hiç kullanmak istemem. Niye? Bizim sürüş şeklimiz belli. Direkt gider yani. Boyalar var. Boyalara ihtiyacım hiç yok. İstemiyorum boyamaya. Burada bir gaz var. Gazı geç. <clears throat> Bir de şurada bir yerde vardı ya. Bunu gitsem mi diye düşünüyorum da. Yok ya, ben şuradan devam edelim. Çok fazla da bir şey yokmuş burada. Tabii uyuyalım. O sırada da yavaş yavaş bitelim. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanala like atıp yorum yapıp bir de abone olursanız sevinirim. Mutlu olurum. The Long Drive serisi güzel gidiyor. İnşallah daha da devam ettiririm. Zaten The Long serisi diye bir tane şey oluşturdum ben. Kaç 10 bölümlük bir şey seri. Bunu baştan izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz. Bu tabii bu bölümleri de ekleyeceğim onu. Şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.